Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'nin Çankırı Şubesi'nin çok değerli başkan ve yöneticileri, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle derneğimizin davetine icabette bulunan değerli hanımefendiler, sözlerime başlarken hepinizi saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Böyle bir vesileyle sizleri bizlerle buluşturan, sizlere en azından uzaktan da olsa hitap etme imkanı veren değerli dernek başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü yüz elli yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde bir mücadele sonunda kazanılmış bir gündür. Çalışma koşullarının iyileştirilmesini isteyen kırk bin dokuma işçisi kadının greve gitmesi, polisin ise işçilere saldırması, fabrikayı kilitlemesi ve o esnada çıkan yangından da fabrikanın önüne kurulan barikatlardan dolayı kaçamayan yüz yirmi dokuz kadın işçinin can vermesi yatıyor. Ve o günün anısına her yıl Dünya Kadınlar Günü kutlanır. Batı'da bir takım mücadeleden sonra kadınlara yönelik haklar alınıp ve bir günde de onu simgeleştirirken, diğer taraftan bundan bin dört yüz yıl önce Peygamberimiz, Efendimiz veda hutbesinde kadınlarla ilgili bakın neler söylüyor. Ey insanlar! Kadınların haklarını gözetmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız ve onların namusunu kendinize Allah'ın emri helal kıldınız. Sizin kadınlar üzerinde hakkınız, kadınların da sizin üzerinizde hakkı vardır. Bizler bu inanç derinliğinden gelen duygularla kadınlarımızın haklarına her daim riayet etmeliyiz. Kuşkusuz istikbalin inşasındaki başarı kadınların aile ve toplumdaki yeriyle doğru orantılı olacaktır. Kadınlarına hak ettiği değeri vermeyen bir toplum bir kanadı kırılmış kuş gibidir, yükselemez. Kadın ve erkek birbirinin rakibi değil, refikidirler. Düşmanı değil, tamamlayanıdırlar. Bütün varlıklar çift yaratılmıştır. Birbirlerine her alanda muhtaç olan bu çiftler birbirlerini tamamlayarak bir bütün oluştururlar. Aralarında biyolojik, fizyolojik ve psikolojik pek çok fark olmasına rağmen ne erkek kadının ne de kadın erkeğin az veya çok gelişmiş bir versiyonu olmayıp birbirlerinin imdadına koşmak için yaratılmışlardır. Bir üstünlük söz konusuysa o da cennet analarının ayakları altındadır hadisiyle kadınlara aittir denebilir.
Akıllı kişinin kadına karşı ölçü ve saygıyı elden bırakmaması gerektiğini söyleyen Mevlana, bir adım daha ileri götürerek kadının annelik vasfıyla yaratıcı ruhunu açığa çıkardığını beyan etmiştir. Kadını eve hapseden, onu sosyal hayatın dışına iten, törenin kurbanı haline getiren anlayış yanlış olduğu kadar kadını tahammül edemeyeceği çok ağır şartlar altında çalıştırmak da zulümdür. O ikinci sınıf insan olarak görme yanlış olduğu gibi fıtratına sığmayan kadınlık özelliklerini görmezlikten gelerek ağır yükümlülükler altında ezmek de doğru değildir. Dolayısıyla kadın fizyolojisi ve psikolojisi nazara alınmalı. Gerek kadın gerekse de erkek hayatın bir paylaşım, dayanışma ve bir bölüşüm bölümünden ibaret bir iş bölümünden ibaret olduğunu bilmede, bilmeli ve her biri kendi fıtratına uygun işleri yaparak diğerine yardımcı olmalıdır. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.